Anne.
Anneciğim ne oldu sana?
Ben babama kızdım.
Kızdın.
Çünkü şaka yapalım.
Babana kızdın, ona kışkırtma mı yapalım Mila?
Evet.
Oo güzel fikir. Oo Nilya sen nerelere çıktın ya?
Hadi yapalım.
Koltuğun üstüne çıkmış. Yapalım. Nasıl bir kışkırtma yapacağız şimdi? Ketçap ne alaka ya? Ketçabı niye getirdin? Ketçapla ne yapacağız Mila?
Ee, ya da yapacağız.
Aa yara mı yapacağız ketçapla? Oo çok güzel fikir. Şimdi sen ketçapı bacağına mı sıkacaksın? Nilyacığım sen uzak dur anneciğim. Gel böyle sen benim yanıma. Bak ablan şimdi ketçaplı şaka yapacakmış. Mila ben de sıkayım mı anneciğim? Sen mi sıkmak istersin? Nasıl yapalım? O yere de sıktın Mila, her yere sıktın ketçabı. Nasıl bir şaka olacak bu şimdi ya? Düştü mü diyeceğiz babana? Ver ben de sıkayım anneciğim. Şöyle sıkalım madem her yerine. Ay tamam dur, şunun kapağını kapat bakalım Milacığım. Şunun kapağını kapat. Oh güzel oldu. Ama şimdi ne yapacağız? Şimdi bu ketçabı saklamamız lazım. Şöyle koltuğun yanına koyayım. Şuraya saklayayım ben bu ketçabı, tamam mı? Mila ay ne kadar korkunç oldu böyle Mila. Düştün mü diyeceğim ben şimdi. Dur o zaman gel Nilya, biz seninle babanı bulalım anneciğim. Gel bakalım sen. Ay ablana bak ne kadar kötü oldu ya. Baksana şuna. Çok korkunç oldu. Tamam Mila sen şimdi yere bayılmış numarası yap bakalım. Sen yerde bayıl. Ay bak yalıyor ya bir de, bak pis çocuk ya. Sen yat yere anneciğim, tamam mı? Ben şimdi babanı çağıracağım. Şey yapacağım. Ee, korkutacağız babanı. Hadi gel Nilyacığım gel biz gidelim seninle babanı bulalım. Hakan nerede acaba ya? Gizli gizli gidelim de bulalım şu Hakan'ı. Hakan nerede acaba, bir bakayım. Ah Hakan! Hakan! Ne oldu biliyor musun?
Efendim ne oldu?
Mila düştü düştü Mila.
Düştü mü?
Evet koş çabuk çabuk koş, salonda düştü ya.
Nerede? Nerede?
Çabuk ol koş. Ay nasıl koşuyor bak.
Aa, ne olmuş?
Ha düştü düştü ya.
Ne olmuş? Bu ne?
Ay koltukta böyle zıplıyordu, buradan düşüverdi.
Nereden düştü? Nasıl düştü ya?
Bilmiyorum ki, ben de böyle pat diye bir ses duydum.
Ha, ne yapacağız? Ne yapacağız? Hastaneye gidelim mi?
Ne yapacağız, hastaneye götürmeyelim ya. Önce bir şuraları bir temizleyelim, bir silelim bakalım.
Ay tamam tamam.
Bir uyansın Mila. E, çok iyi oldu. Çak çak anneciğim çak ya. Korkuttuk babanı ya. Çok komik oldu. Çabuk Hakan çabuk ol. Çabuk ol ya. Bacağı çok kötü oldu. Ne yapsak, yara bandı falan mı yap- yapıştırsak acaba?
Şuraya bak ya. Nasıl oldu?
Bilmiyorum Mila, ne oldu? Nasıl oldu anneciğim?
Ya.
Nasıl düştün sen?
Tak.
Ha? Dur çaktırma şimdi Mila.
Tak.
Ha, bayıl sen.
Ne yapacağız ya? Bu ayağı saralım mı komple? Dur dur dur.
Saralım saralım öyle. Çabuk temizle önce bir kanlarını, şöyle şeyleri temizle bir. Tamam mı ondan sonra? Evet. Ha, Mila çok kötü oldu bacağın ya. Ne yapacağız anneciğim? Hastaneye mi gitsek acaba? Mila ha ne dersin?
Evet.
Değil mi?
Hastaneye gidelim mi?
Hastane sen önce bir bacağını sar bakalım ya şöyle. Ay Hakan çok kötü oldu Mila'nın bacağı ya.
Ya şuna bak.
Nasıl düşmüş? Ay bak yerleri falan temizleseydin önce bir güzel. Şaka hemen söyledim Mila ya. Şaka yaptık biz sana ya.
Ya biz sana şaka yaptık. Mila hemen söyledi. Ay şok geçirdi, baksana babana şok geçirdi.
Ne şakası ya?
Ay şaka yaptık.
Ya böyle şaka mı olur ya?
Mila. Mila kaçsak mı acaba?
Ya böyle şaka mı olur ya?
Mila baban geliyor, kaçsak mı?
Ya böyle şaka mı olur ya?
Telefonumu arasam, gitarımı tıksam, çünkü parkayım. Sonra da parka gideriz, anneanneme gideriz. Korkun gelsene. Evime gel, parka gidelim. Sonra da anneanneme gidelim.
Mila sen kimi aradın yine? Mila! Tung Tung aradı bak ya. Tung Tung evimize gelecek ya Mila. Niye arıyorsun ya Allah'ım ya? Tung Tung aradı, evimize gelecek ya. Mila telefonu ver çabuk annene.
Ay inanmıyorum, bu cipsleri buraya dökmüşler.
Mila, Mila.
Ne oldu, ne oldu size?
Ya bu evden hemen gitmemiz lazım. Kaçmamız lazım hemen hemen hemen.
Niye kaçıyoruz evimizden şimdi gece vakti?
Ya Tung Tung aradı Mila. Tung Tung evimize geliyormuş.
Ay gerçekten mi?
Evet.
Tok tok mu aramış? Mila sen aradın mı gerçekten? Bakayım şu telefona bakayım. Belki aramamıştır Hakan, baktın mı telefona ya?
Aradı ya, aradı, duydum, yanındaydım, aradı konuştu lan.
Ay gerçekten gelecek mi ya? İnanmıyorum. O zaman nasıl? Evden kaçalım. Evden kaçalım Hakan o zaman.
Hadi kaçalım. Ne alalım, bir şey alalım mı yanımıza, ne alalım?
Eşyaları, eşyaları al, oradan bir şeyler al. Eş, bütün eşyalarımızı toplayın ya.
Şunu alalım, savaşırız belki.
Ay savaşır mıyız? Tamam.
Evet tamam, hadi gidelim.
Ay onun da sopası vardı zaten.
Tung Tung geliyor bak. Bak geliyor. Gel, Mila gel gel gel. Geç bak. Çabuk çabuk.
Çabuk Nilya'yı da al ya. Hadi hadi çabuk olun. Hadi çabuk olun, çabuk olun ya.
Geç buraya. Koş koş koş.
Ay inanmıyorum Hakan, ne kadar yavaşsın ya. Bir çocuğu alayım demiyor ya. İnanmıyorum size. Ay şimdi bu tarafa doğru geliyor gerçekten Hakan. Ama ne yapmaya geliyor?
Ne yapacağız ya?
Şekerlerimizi mi almaya geliyor acaba? Şekerler neredeydi peki? Siz biliyor musunuz? Dondurmalar, şekerler neredeydi?
Dolapta.
Aa dolapta ya, kesin mutfağa doğru gidecek.
Aa.
Ben gideyim şimdi bir bakayım bakalım. Ne oldu?
Bir dakika kesik.
Dondurmalar, evet çilekli dondurmalar anneciğim gidecek. Çilekli dondurmalar, inanmıyorum. Ben gideyim bir bakayım. Nereden kaçacağız biliyor musunuz? Balkondan kaçabiliriz çünkü bu taraftan geliyor ya.
Tamam.
Siz gidin balkonun kapısını açın, burada beni bekleyin.
Tamam bekleyelim burada.
Tamam mı? Ben de gideyim şimdi şu dondurma bir bakayım. Hep bana kalıyor böyle şeyler ya gerçekten. Ay şunların kapısını kapatayım da. Ay bunlara gelmesin bu tung tung. Ay nereye gitti acaba bu tung tung ya, inanmıyorum. Ha buralarda mı acaba? Burada yok. Nereye saklandı bu ya? Ay siz gördünüz mü? Nereye saklandı bu tung tung? Bakayım şu kapıya. Kapı ki- kilitli mi? Ha kapı da kilitli değil. Şu kapıyı kilitleyeyim bari ya. İçeri başka bir şey girmesin bari. Nereye gitti? Tung tung. Nereye gittin tung tung? Seni arıyorum. Ay buralara bir şeyler olmuş. Gerçekten buralara bir şeyler olmuş. Nereye gitti bu tung tung? Ay cipsler. Cipsler burada. Demek ki cipsleri almamış ya. Ay hepsi burada. Hiç bak paket bile dolu. Nereye gitti peki bu ya? Ay, İnanmıyorum. Kapının arkasında mı yoksa gene kapının arkasına mı saklandı ya? Ay açayım mı açmayayım mı? Açayım mı açmayayım mı? Arkadaşlar bana bir şey söyleyin. Açsam mı açmasam mı? Ay çok korktum, ben açamayacağım ya gerçekten. Ay gerçekten korktum ya.
Ay buradalar mı acaba? Nilya anneciğim sen neden kaçmadın? Nereye gitti bunlar? Aa perdede seni mi burada bıraktılar? İnanmıyorum bunlara ya. Buraya mı saklandılar? Buradalar mı? Gittiler mi? Nil... Aa, gittiler mi seni bırakıp? Anneciğim beni bırakıyorlar, seni niye bırakıyorlar ya? Ay burada bir şey mi var? Yokmuş. Gerçekten saklanmışlar. Gel Nilya, onları bulmamız lazım. Gel gidelim de şunları bulalım anneciğim ya. Koş koş. Koş. Evin içinde Tung Tung da yok. Tung Tung nereye gitti acaba? Gel. Gel Nilya, oralara doğru gitme gel. Galiba buradalar Nilya, burada olabilirler.
Ya kim bu?
Ay açsanıza kapıyı.
Mila, Mila biri geldi.
Ay aşağıdan bir şey fırlatıyorlar. Açsanıza ya. Allah Allah, kapıyı açmıyorlar.
Kim bu, kim bu? Aa, Tung Tung geldi, Mila kapıyı zorluyor. Mila Tung Tung kapıyı zorluyor. Git, git buradan. Kim bu ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya açsanıza kapıyı. Niye açmıyorsunuz kapıyı ya?
Aa, annenmiş, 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 gel, gel.
Ya benim benim neden açmıyorsunuz kapıyı?
Ya Tung Tung zannettik biz seni ya.
Ya inanmıyorum, bu çocuğu niye bıraktınız? Hadi kendiniz kaçıyorsunuz.
Aa.
Bunu burada bırakmışsınız, inanmıyorum size ya.
E peşimizden geliyordu, o da kalmış orada.
Baksana ay. Nereye? Nereye götürüyor bizi? Ay Nilya bizi bir yere götürüyor.
Tung Tung'a mı götürüyor, ne oldu?
Hakan dondurmaları al. Tung tung dondurmaları verelim gitsin artık evimizden ya. Yoksa bizi rahat bırakmayacak. Baksana dondurmalara bak.
Mila da vermek istemiyor.
Ay Mila'nın yeni dondurmaları ya. Ay Mila dur. Dur anneciğim. Ay al tamam. Tung Tung'la paylaşalım yoksa bizim evimizi asla terk etmeyecek. Nerede bu Tung Tung? Nereye gitti bu Tung Tung çocuklar?
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kapıyı açalım. Ben kapının oraya koyayım bunları.
Tamam hadi koy, hemen koy, koş gel yanımıza.
Geldiği zaman.
Gel Nilya gel, içeri saklanacağız anneciğim. Çabuk Mila gel anneciğim, senle de perdeye saklanalım. Al telefonunu falan. Ay sana bir daha telefon falan yok Mila ya. Gerçekten sana inanmıyorum.
Oy patlat.
Patlatırsa tabii ki de, gerçekten Tung Tung'u aradıktan sonra patlatırsın. Saklan çabuk anneciğim sen de oraya. Ay buradan izleyelim. Hakan neredesin ya? Bir saattir gelemedin Hakan gerçekten ya.
Ya of, geldim geldim, koydum, bıraktım.
Çabuk saklan. Saklan Hakan çabuk.
Saklanıyorum.
Çabuk bakalım gelecek mi gelmeyecek mi?
Nilya'yı da sakla, Nilya'yı da sakla.
Nilya sen Nilya'yı yanına al ya. Ben alamıyorum Nilya'yı.
Nilya gel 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 gel.
Hayır sakın çıkmayın yerinizden, tamam mı? Hakan gerçekten oraya geldi. Ay evin içinde de gezmiyordu. Nereye gitti bu? Saklandı da geri geldi buraya ya. İnanmıyorum. Hakan gitti. Gitti Tung Tung. Mila anneciğim çıkabilirsin. Tung Tung gitmiş.
Evet.
Baksana Mila da dondurmayı yemeye başlamış ya. Ay, İnanmıyorum sana. Hem Tung Tung'u çağırıyorsun hem dondurmaları yiyorsun Mila.
Aa, bakalım almış mı dondurma, gitmiş mi?
Hadi gidelim dondurmalara bakalım.
Kapı açık mı değil mi?
Gitti dondurmalarımız. Sen de cipsleri yiyorsun. Bunların hepsi bir şey yiyor ya. Bakalım.
Gel gel gel.
Ne oldu?
Mila.
Buraya mı koymuştun dondurmaları? Ay gitti mi bakayım ya?
Mila açmış gitmiş.
Ay karanlık oldu falan. Ben çok korktum ya. Gerçekten kapatın kapatın. Yürüyün içeri, yürüyün. Yürüyün. Yapacak bir şey yok artık Hakan. Dondurmalar falan gitti ya.
Ya Mila. Mila nerede? Mila, Mila nerede?
Mila neredeydi? Perdeye saklanıyordu.
Mila.
Bakın bakalım.
Yok.
Mila perdedeydi Hakan, git bak perdeye.
Mila yok işte burada.
Yürü git bak. İşte oradaydı. Baksana telefonu da orada zaten.
Hayır, telefonu bırakmış.
Ya burada olması lazım. Şuraya falan araya saklanmasın. Burayı bir yere.
Aa, Kaçarken Mila fotoğraf çekmiş Tung Tung'la beraber.
Ne oldu? Gerçekten mi?
Böyle kayık falan çıkmış fotoğrafta da.
Ay gerçekten Tung Tung'la nasıl?
Mila'yı kaçırdı o zaman bu.
Kaçırdı mı?
Gülün.
Aa, perde kıpırdıyor Hakan.
Buradalar mı?
Bir şey kıpırdıyor, baksana şuna.
Bize oyun mu yapıyor? Sen git bak ya. Ben bak.
Ya ben bakamayacağım artık, hep ben bakıyorum. Bu sefer de sen bak Hakan ya.
Ya git. Hayır ben bakmayacağım. Sen bakacaksın ya. Ben bakamam.
Ay gene bana kaldı. Hep bana kalıyor arkadaşlar. Niye bana hep böyle davranıyorlar? Her bütün canavarlara ben bakıyorum. Aa Mila sen burada mıydın anneciğim ya? Niye saklandın bizden Mila? Sen bizi korkutmaya mı çalışıyorsun gerçekten?
Gittim oradan korkunçlardan diye saklandım.
Tung Tung gelecek diye saklanmış.
Tung Tung gitti gitti artık. Dondurmalarını da aldı gitti ama. Başka dondurma yok. O son dondurmaydı. Mila gerçekten ya bütün dondurmalar bitti gitti ya senin yüzünden. Biz ne yiyeceğiz Hakan? Biz ne yiyeceğiz? Bize hiçbir şey kalmadı ya.
Bilmiyorum. Bize hepsini aldılar gittiler ya.
Ne yapalım biz de cipsleri falan mı yesek? Baksana burada burada bayat cipsler kalmış.
Tung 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 dökmüşler hep ya.
Baksana dökülmüş, biz de bunları yiyeceğiz artık ya. Mila hiçbir şey kalmadı anneciğim, şu dondurmadan bir ısırık versene annem ya. Mila şu dondurmadan birazcık versene, canım çok çekti.
Aa ben alacağım.
Hakan senin de canı çekti mi gerçekten şu dondurmadan birazcık?
Gel buraya.
Dur Mila ya getir şu dondurmadan, Tung Tung'a veriyorsun, bize niye vermiyorsun anneciğim?
Gel buraya bak kaçıyor bak.
Mila ben de yiyeceğim şu dondurmadan, azıcık yemem lazım, canım çok çekti, gel böyle. Mila nereye kaçıyorsun, gelsene böyle. Ya hayır çok güzel bu dondurma. Ya baksana ya hoş diyor gerçekten.
Hoş diyor bir de.
Ya bize vermiyor ama Tung Tung'a veriyor. Bu çocuk gerçekten çok yaramaz oldu Hakan ya.
Neyse Tung Tung'dan kurtulduk ya, başka hiçbir şey.
Bak bak Nilya şaşırıp şaşırıp duruyor. Gene bir şeyler mi gördü acaba ya? Ne gördün anneciğim? Göster bakalım. Göster bakalım ne gördün ya? Gel diyor, bizi bir yere götürüyor galiba. Kapıya mı götürüyor bizi? Nereye götürüyorsun Nilya bizi? Götür bakalım anneciğim. Bak bir şeyler yapıyor, bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Tung Tung mu arıyor?
Nilya konuşamadığı için böyle el hareketleriyle anlatıyor gerçekten. Mila sen niye kapıyı tutup tutup duruyorsun, açmaya çalışıyorsun? Sen gene Tung Tung'u mu çağırdın, aradın gizli gizli?
Tung Tung mu geldi yine?
Hakan Mila'nın telefonu sende değil mi?
Ben de.
E tamam o zaman, o zaman bir şey söyleyeyim mi?
Arayamaz arayamaz.
Ben bu evden korkmaya başladım.
Ama Nilya böyle Nilya gidelim mi?
Kaçalım. Kaçalım biz de buradan gidelim Hakan. Ben bence gidelim.
Hadi gidelim.
Baksana bunlar beni korkutuyorlar gerçekten ya.
Hadi gidelim.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Mila sen niye arıyorsun Scary Teacher'ı şimdi bu saatte ya? Evimize gelecek. Mila buraya gel. Mila. Mila senin annene söyleyeceğim, arı telefonu bana. Ya atmasana oralara. Atmasana oralara. Niye atıyorsun? Niye atıyorsun Mila? Ver, ver onu çabuk ver. Aa, telefonum kırıldı. Mila bacağımı bırak, senin annene şikayet etmeye gidiyorum Mila. Gülüm.
Ya bu şekerleri kim döktü buraya ya?
Bırak bacağımı Gülün.
Ya ne oluyor? Ne oluyor size böyle ya?
Gülün. Ya bu Scary Teacher'ı aradı.
Ne oluyor?
Scary Teacher.
Ne? Scary Teacher mi aradı?
Evet.
Eyvah, kaçmamız lazım bu evden.
Hadi hadi gidelim.
Çabuk olun.
Hadi.
Çabuk olun ya. Nerede bu Scary Teacher? Çabuk ol. Burada mı acaba ya?
Ya
Eyvah eyvah Hakan bu tarafa doğru geliyor. Bu tarafa doğru geliyor. Hemen kapıyı kapatmamız lazım. Hemen kapıyı kapatmamız lazım. Ne yapacağız şimdi? Saklansak mı acaba?
ne yapacağız bilmiyorum ya.
Mila anneciğim.
Aa
Bu ne ya? Ay bu nereden geldi buraya şimdi? Mila anneciğim bunu kim getirdi buraya? Sen mi koydun?
Mila git bak bakalım.
Mila sen mi koydun? Hakan sen mi koydun? Hanginiz koydu doğru söyleyin ya. Ne varmış burada bakayım? Ay ne yapacağız şimdi? Hakan.
Ben gidiyorum bakalım gelmiş mi?
Nereye gidiyorsun ya? Dursana ya. Hakan saklan Sana.
Siz burada güvende durun, tamam mı? Başıma bir iş gelirse beni arkaya
Tamam tamam hadi git git hadi. Git. Allah Allah. Nereye gitti bu şimdi ya? Bu Scary Teacher kim çağırdı Mila? Söylesene anneciğim ya. Sırıyorsun. Ben. Sen mi çağırdın? Neden çağırdın ya? Gel ödevlerini yapmadın diye babam mı çağırdı, sen mi çağırdın? Doğru söyle bakalım ya. Ne yapacağız? Nereye saklansak? Mila buraya mı saklansak? Yoksa yoksa buraya mı saklansak? Nereye saklansak? Mila söylesene anneciğim ya. Gel babanın peşinden gidelim. Babandan hiç ses gelmedi. Kesin bu adam bir şeyler karıştırıyor. Bakalım bakalım Scary Teacher babanı yakalamış olmasın yoksa? Var mı orada bir şey? Mila. Nereye gitti bu baban ya? Nereye gitti? Hangi odaya girdiler? Burada mı? Ay bu şekerler de burada kaldı. Bu ne? Mila bu nereden çıktı? Bu burada yoktu ki. Eyvah eyvah, nereden çıktı bu? Kim getirdi bu bebeği? Bu bebek bizim evimizde değildi. Bu başka bir yerdeydi. Nereye gitti şimdi bu Scary Teacher? Kayboldu evin içinde. Dur bakalım. Mila, anneciğim burada. Kapıyı kapatalım. Aa, Hakan senin burada ne işin var ya?
Aa, ya ne yapıyorsunuz ya? Ben korktum, içeri girdim, saklanıyordum.
Scary Teacher. Scary Teacher hala daha koridorda geziyor. Ne yapacağız şimdi ya?
Evet gördüm ben onu.
Bu bebeği kim getirdi asıl buraya ya?
Ya bilmiyorum ya.
Baksana şekerler de dökülmüş. Hemen bu şekerleri toplamamız lazım. Scary Teacher bu şekerlere gelmiş olabilir. Çabuk Hakan poşeti aç.
Hemen koy koy.
Çabuk poşeti aç, içine koyalım.
Koy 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 koy.
Çabuk ya, zor topladım ya.
Koy koy.
Hepsini toplamamız lazım.
Gel bakalım, gel bakalım gidelim.
Tamam hadi gel gidelim buradan.
Aa düşüyordum.
Aa, düşüyordun Hakan bebe.
Ha bir tane şeker kaldı. Bir tane şeker.
Bebeğe bastın ya. Çabuk şekerleri al. Gidelim bakalım. Hakan orada bizi mi bekliyor? Ne yapıyor bu, bizi bekliyor. Hemen içeri kaçmamız lazım. Çabuk ol. Mila bayıldı. Hakan Mila bayıldı. Kafasını da vurdu ya.
Mila ne oldu?
Şaşkın kız ya, kafasını vurdu. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Gıdıkla.
Mila ne oldu Mila?
Gıdıklama sana ya. Gıdıklama.
Mila kaçma. Mila kaçma.
Hemen hemen gitmemiz lazım.
Mila kaçıyor.
Çabuk ol.
Scary Teacher nereye gitti?
Ha, eyvah, ne yapacağız şimdi Hakan? Sesler geliyor. Korkunç sesler geliyor. Ne yapacağız şimdi? Mila kayboldu. Eyvah Hakan. Mila yok.
Mila nerede?
Scary Teacher da yok. Nereye gitti bunlar acaba ya? Nereye gitti? Nereye saklandılar? Bu odada biz vardık.
Bilmiyorum.
Gel çabuk. Gel çabuk, her yere bakmamız lazım. Burada olabilirler mi acaba?
Tamam sen oradan git.
Burada yoklar. Dur bakayım şuradan bakayım. Burada da yoklar. Ben buradan giriyorum. Sen de salondan gir. Buradan gireyim bakayım buradalar mı acaba? Ay perdeden de hiçbir şey gözükmüyor. Buradan geçmem lazım.
Buraya kimsin sen?
Ay gel. Aa dur benim ya, benim benim.
Sen kimsin?
Bir dakika, ne yapıyorsun ya?
Ha, Scary Teacher zannettim seni.
Şeker atıyorsun. Şekerleri yerlere attın hep Hakan ya. Ay ne yapacağız şimdi? Nereye gideceğiz? Mila nerede? Mila nerede? Buralara. Ha, Mila'nın bağırış sesi geliyor. Nereye atıyorsun? Dur çabuk gel. Mila'yı bulmamız lazım. Mila'nın buradan bir yerden sesi geliyor.
Mila.
Duydun mu?
Ben şekerle vuracağım onu.
Mila kayboldu. Sesi, sesi nereden geliyor? Dur bakalım. Anneciğim neredesin? Çabuk bağır bir daha duyayım seni anneciğim ya, neredesin? Orada mı?
Burada da yok, burada da yok.
Orada mı? Burada da değil, burada. Aa, bu şeker nereden çıktı? Burada yatağın üstünde kalmış bu şeker ya.
Ha.
Al bunu da al.
Lan oğlum.
Poşetimizi at. Ha, Mila burada mıydın? Scary Teacher nereye gitti? Scary Teacher nereye gitti acaba Hakan ya?
Saklanmış, kaçmış, kaçmış.
İşte geliyorum sizi bulmaya. <laughs> Mila demek sen buradaydın. Baban nerede bakayım? Ay bu şekerleri kim atıyor böyle ya, inanmıyorum. Allah Allah. Geliyorum o şekerleri almaya. Verin çabuk onları. Ki bakayım buralarda başka bir şeker var. Oo bu telefon ne kadar güzel bir telefonmuş.
Git evimizden ya.
Slime telefon. Dur bakalım, bu benim, benim, bu benim yaramaz çocuk.
Ya gidin. Ya evimizden gitsene sen.
Hayır gidemem gidemem gidemem. Dur telefonu da istemiyorum.
Ya niye geldin?
Ben şekeri istiyorum.
Tamam al git bunları ya. Al bunları git.
Ver bakalım şekeri bana.
Git.
Ha, aldım, kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Götür götür git. Nereye gel? Git gel.
Hakan, Hakan ben burada dolabın yanında Saklanıyordum. Ne yaptı bu scary teacher, İnanmıyorum ya.
Bilmiyorum, gitti ya.
Ne yapıyorsun şimdi ya? Scary teacher gitti baksana.
Ya korkutacağım belki gelirse yeniden.
Aa anneciğim eline ne oldu senin? Aa Mila'nın eli mi kanıyor? Ne oldu anneciğim senin eline? Hakan Mila'nın... Ay ne yapıyorsun Hakan ya? Mila'nın eline bir şeyler oldu. Ne oldu anneciğim senin eline?
Bilmiyorum, bakayım.
Ay gerçekten baksana kızarmış kanıyor galiba. <laughs> Ha, Hakan ne yapıyorsun? Ya <laughs> korkutma ya.
Al sen de.